Rica ederim, görüşürüz.
Selamun aleyküm.
Sana ne olacak da?
Bana mı tampon takacaksın amına koyayım? Arabaya yani.
Tamam. Takayım sana, doğru.
Bana değil, arabaya.
Nasıl?
Arabaya takı, arabayı boyatacağım ben.
Tamam, arabayı takacağım zaten. Sana niye takayım?
Ya ben de bana takacaksın zannettim de.
Yok yok, sana niye takayım? <laughs>
He tamam.
Geri senin işin acil mi?
Yo.
Sen genelde burada takıldığın için seni bekletiyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Boş yapma lan.
Yarrak anteni.
İyi.
<laughs>
Nasıl konuşmalar bunlar ya?
Yarı kantini ne acaba?
Boş ver ya, ne alakası var?
Abdüleyim ben ben Abdüley. Abdüley Çoban.
<laughs> Yarrak anteni.
Ön tampon mu arka tampon mu?
La boyatacağım, kurban olayım sana, boyatacağım. Ya sen beni niye anlamıyorsun ya?
Ben sana tampon takacaktım.
Ya bana takarsın şimdi, arabayı bir boyat da sonra ben takarım tampon sana.
Tamam. Ne renk?
He beyaz.
Beyaz mı?
He.
Dur bunu sileyim.
Ananı sikeyim.
İçine etmişsin arabanın.
Ben ne yapmışım ki?
İçine etmişsin.
Yok öyle bir şey. Çağla koş. <laughs>
Bir silelim şunu.
Bir sil bunu ya, bunun hali ne ya?
Ne hale getirmişsin? Ne yaptın sen arabaya?
Garajda garajda uzun süredir garajda.
Aa, neden?
Beşe nerede?
Beço mu? Uyuyor.
Anca iyisin amına koyayım.
Anca uyusun orospu çocuğu.
<laughs> Anca iyisin göt.
<laughs> Doğru konuş lan kardeşim, ne sikik.
Sen Beço'nun kardeş mi?
Ben Beço'yu çok severim.
Hemen Beço'nun kardeş. Onun sikiyim, bu ne? Onun sikiyim.
Başım ağrıdı ama.
Bak sen şunun güzelliğine. Pembe oldu bu amına koyayım.
Bak bence sedef kırmızı attığın için bence bunu mat yapalım.
Sedef var bunda ama. E chat, sedef var, ne olacak?
Sedef atacaksan başka bir renk atalım üstüne de sedef.
Sedefi kaldıracağız mı? Chat.
Senin aklında var mı sedef atmak buna?
Çok güzel oldu. Şöyle böyle dursun bu. Böyle dursun. Ne kadar bunun fiyatı? Yo yo dur bakayım dur.
Böyle yedi bin.
yedi bin. Tamam, daha sonra gelip sedefi kaldırtabilir miyim?
Evet.
Tamam, şimdilik bunu böyle kalsın mı?
Tamam.
Sedef kaldırtırız. Dur bir şöyle bir sürelim bakalım. Şöyle bir sürelim bakalım. Geri döner kaldırtırız, sıkıntı yok.
Güzel oldu bayağı.
Senden güzel olmasın.
Sana şey göstereyim bak gel.
Efendim ya.
Yaptıracağında başka sedef varsa renkleri göstereyim sana.
Bakayım.
Mesela ne düşünüyorsun buna yaptırırsan?
Şşş, oğlum. Şşş. Chat, şşş.
Var mı aklında bir şey?
Yo. Şimdi ben bunu böyle bir tur... Sen bana bir fatura kes.
Keseyim.
Ben bununla bir iki tur atayım.
Bir tur at kendine gelsen. Şu sistemden keseyim ben sana.
<laughs> Olur.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Trabzon'dan aldım bakır, yar.
<clears throat> Muz üç lira donate demiş. Abi annemin beyaz muz soka.
Daha iş kıyafetimi giymedim geldiğimden beri. Bir saniye, ben bir üstümü değiştireyim.
Aa, tabii. Bu kim lan? Avşak ha. Avşak ha.
Sen nerede yaşıyorsun?
Deniz Özkancı üç lira donate demiş. Kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk.
Her hallettim.
Biz sana oftan sağ.
Görüşürüz.
Üf kardeş.
Güle güle kullan.
Görüşürük.
Gerisini ne yapacağız?
Ne haber Erno?
Aa.
Ananı sikeyim, neler oldu bu arabaya ya. Üf. Ananı sikeyim, ne oldu bu arabaya?
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben.
Ne oldu bu arabaya?
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Kırmızı sedef de güzel oldu ha. Fenalık. Ne oldu bu arabaya amına koyayım? Üf. Keşke daha önceden yaptırsaydık amına koyayım. Oo, detaylara bak. Harika amına koyayım. Onunu sikeyim. Bu sedef güzel oldu lan. Kırmızı sedef baksana. Harika göründü araba. Leş mi? Banlasan onu. yedi bin dolar verdim amına koydum, ne leşi. Leş olmasa da leş güzel.